Namaste. Bu pratiğimiz omurga sağlığı için olacak. Oturmak, kalkmak, yürümek, koşmak, eğilmek, ayakkabı bağlamak, hatta bir yerlere uzanmak gibi yaptığımız bütün hareketlerimizi omurga desteğiyle yapıyoruz. O yüzden omurga sağlığımız çok önemli. Omurga sağlığını korumak için yapacağınız ufacık bir hareket bile ilerleyen yaşlarda size çok büyük faydalar sağlayacak. Bu yüzden omurga sağlığını desteklemek için her gün bu pratikleri düzenli bir şekilde tekrarlayabilirsin. Hazırsan başlayalım. Eklem eklem üstüne gelecek şekilde konumumu alıyorum. El bileklerim omuzlarla aynı hizada olacak. Dizlerim kalçayla aynı hizada. Nötr bir omurgadan başlıyorum. Nötr bir omurga, düz bir omurga ile başlıyorum. Ayak üstleri yerde. Parmaklarımı açıp iyice kökleniyorum yere. Aldığım nefesle kuyruk sokumundan başlayarak omur omur sırta C formu verip göğüsten açılıyorum ve bakışlar yukarı. Verdiğim nefesle tekrar kuyruk sokumundan başlayarak sırta kocaman bir kambur, bakışlar ayağa. Aldığım nefes tekrar kuyruk sokumundan başlayarak açılıyorum omur omur. Verdiğim nefesle tekrar kuyruk sokumundan başlayarak sırta kocaman bir kambur yerleştiriyorum. Bunu nefeslerinle eş zamanlı bir şekilde yap. Çok hızlı olmasın. Mümkün olduğunca yavaş ilerle. Tekrar verdiğim nefes. Kapanıyorum. Boyun hep omurganın devamında. Omurgayı takip ediyor. Aldığım her nefesle açılıyorum. Verdiğim her nefesle kapanıyorum. Aldığın nefes tekrar açıl. Göğüsten iyice yukarıya, bakışlar yukarı. Verdiğin nefes yine kuyruk sokumundan başlayarak omur omur, sırtı kocaman bir kambur. Son kez aldığım nefesle açılıyorum. Verdiğim nefesle kapanıyorum. Şimdi burada kamburda kal. Derin bir nefes alıp ver. Aldığın nefesle karnını iyice şişirmeye çalış. Tekrar derin nefes alıyorum. Verdiğim nefesle ayak baş parmaklarım birleşiyor. Kalça topuğa, alın yere. Çocuk pozu. Burada da bir derin nefes alıp ver.
Tekrar aldığım nefesle az önceki pozisyonuma dört ayağa geri geliyorum. Verdiğim nefesle şimdi takıyorum ayak parmaklarımı. Kalçayı yukarıya gönderiyorum. Burada ilk başta dizlerim bükülü olsun. Aşağıya bakan köpek. Karın iyice üst bacağa yakın. Omurgayı iyice bir uzat. Bir derin nefes alıp ver. Tekrar aldığın nefesle dört ayağa geri gel. Verdiğin nefes yine çocuk pozu, kalça topuğu alın yere. Biraz daha dinamik seviye geçiyoruz. Aldığın nefes dört ayak. Nefeslerin derin olsun mümkün olduğunca. Verdiğin nefesle tak ayak parmaklarını kaldır, kalçayı, dizleri aşağıya bakan köpek. Boynunu serbest bırak, kasma. Aldığın nefesle tekrar dört ayağa geri gel. Verdiğin nefesle çocuk. Aldığın nefes dört ayak. Verirken tak ayak parmaklarını aşağıya bakan köpek. Tekrar aldığın nefes dört ayak. Verdiğin nefes çocuk. Tekrar son kez aldığım nefes dört ayak. Verdiğim nefes aşağıya bakan köpek. Şimdi buradan tek tek pedala başlayacağım. Nefesimi alıyorum. Verdiğim nefeste sağ topuk iniyor mata doğru. Sağ diz düz. Tekrar aldığım nefes kaldırıyorum sağ topuğu. Verdiğim nefes sol topuk iniyor aşağıya. Aldığım nefes sol kalktı. Verirken sağ iniyor. Tekrar al. Sağ kalktı. Verirken sol insin. Aldım, sol kalktı. Verirken sağ. Topuklar değmiyor olabilir. Önemli değil. Gönderebildiğin kadar gönder mata doğru. Aldığın nefes kaldır. Verirken sağ. Tekrar aldım, kaldırdım. Verirken sol. Şimdi sol kalsın burada. Sağı da gönder yanına. Topukları iyice bastırıyorum. Ellerimle yeri itiyorum. Omurga iyice uzasın. Bir derin nefes alıp ver yine burada.
Tekrar aldığım nefesle bakışları ellerimin arasına getirdim. Buradan minik minik verdiğim nefesle yürüyorum ellere doğru. Dizleri hafif bükeceğim. Ayaklarımın arası hafif açık. Boynum içeride, karın üst bacakla temasta. Burada çapraz dirsek yakala. Sağa sola omurgadan sallanmaya başla. Şimdi ellerini serbest bırak ayaklarının yanına. Ellerini sırtında kilitle, başına doğru çek. Boynunu da serbest bırak. Yine bir derin nefes alıp ver burada. Buradan aşağıya yukarıya doğru hafif hafif sallanıyorum. Dizlerim bükülü. Buradan dik bir omurga. Yukarıya kalkacağım. Dizler bükülü. Yukarı doğru kalkıp dizleri düz yapıyorum. Tekrar nefes verirken dizleri hafif büktüm. Dik bir omurga. İniyorum tekrar aşağıya. Ve kolları çektim başıma doğru. Burada bacakları da düz yap şimdi yapabiliyorsan. Çok zorluyorsa dizleri bükebilirsin yine. Tekrar alırken nefes dizleri hafif büktüm. Dik bir omurga yukarıya doğru kalkıyorum. Verdiğim nefesle yine dizleri hafif büküp dik bir omurga iniyorum aşağıya doğru. Tekrar dizleri düz yap. Çok zorluyorsa bükülü kalsınlar. Tekrar dizleri bük. Son kez yukarıya aldığım nefes dik bir omurga. Kalkıyorum. Verirken nefesimi yine dizleri hafif büküp iniyorum aşağıya. Şimdi çöz ellerini, ayaklarının yanına bırak tekrar. Çene göğüse yakın, boynum içeride. Yavaş yavaş omur omur kuyruk sokumundan başlayarak kambur bir şekilde yukarıya kalkıyorum. En son başım kalkacak. Başın kalkınca bir gözlerini kapa. Bir derin nefes alıp ver.
Ve sonra açabilirsin gözlerini. Buradan ayaklarımın arasını mat genişliği araladım. Ellerimi kilitledim gözlerimle aynı hizada. Dizleri bükerek iniyorum mata doğru. İnince aşağıya elini arkaya gönder. Ellerinle kendini destekle ve mata otur. Dizlerim bükülü. Yana doğru düşürdüm dizleri. Buradan çocuk pozuna geçiş yapacağım. Kalçam topuklara gelecek. Ve omurgayı birazcık daha rahatlatacağım. Sol el aşağıdan sırtımın arkasına doğru geliyor. Sağ el yukarıya gönderdim. Ellerini tutabiliyorsan tut, tutamıyorsan tişörtten de tutabilirsin. Üstündeki kıyafetinden. Önemli değil. Ellerimi tuttum. Buradan aşağıya doğru dik bir omurga iniyorum. Alın yere. Tekrar yukarıya doğru. Kalk buradan. Çok zorluyorsa eğer dizlerinin arasını hafif açabilirsin. Tamamen kapalı kalmak zorunda değil. Tekrar nefes aldım. Verirken dik bir omurga iniyorum aşağıya ve alın yere. Aldığım nefes tekrar yukarı. Verirken tekrar iniyorum aşağıya. Tekrar aldığım nefes yukarı. Şimdi elleri yer değiştireceğim. Sağ el aşağıdan, sol el yukarıdan geliyor. İki kol da birbirinden farklı olabilir, tutamıyor olabilirsin. Yine nefesimi aldım, verdiğim nefesimle aşağıya doğru iniyorum. Tekrar aldığım nefes yukarı. Verdiğim nefesle tekrar iniyorum aşağıya. Aldığım nefesle tekrar kalktım. Son kez verdiğim nefes, iniyorum aşağıya. Aldığım nefes tekrar yukarı. Ve ellerini bırakabilirsin artık. Burada biraz çocuk pozunda kalacağım ve sonrasında pratiğimi bitireceğim. İstersen dizlerinin arasını açarak çocuk pozuna geçebilirsin. Kasıkları birazcık daha fazla hissedersin dizleri açtığın zaman. Ya da istersen dizler kapalı bir şekilde çocuk pozunda kalabilirsin. Ellerimi öne doğru alıp minik minik yürütüyorum ve alnım mata doğru geliyor.
Ellerin burada istersen önde kalabilir, istersen kalçanın yanına doğru çekip avuç içlerini tavana doğru döndürebilirsin. Çocuk pozundan kalkarken ellerim omzumun altına geliyor ve ellerimle bedenimi destekleyerek kaldırıyorum çocuk pozundan. Buradan tekrar rahat bir oturuşa geliyorum. Bağdaş kurabilirsin. Ve pratiğimi bitirmeden önce bedenimi gözlemliyorum. Avuç içleri dizlerin üzerinde olsun. İstersen baş parmak ve işaret parmağını birleştirebilirsin. Önemli akupunktur noktalarından bir tanesi. Gözlerimi kapattım. Omurgam uzun, omuzlarım kulaklarımı sıkıştırmıyor. Bir bak bedenine, pratiği yapmadan önce omurgan nasıldı? Şu anda nasıl? Bir gözlemle. Nasıl bir değişiklik oldu? Nasıl bir fark var? Verdiğin nefesle ellerin kalbinin önünde buluşsun. Namaskar mudra. Baş parmaklar kalpte. Hisset kalbinin atışını. Kendine, bedenine, ruhuna ve derse olan teşekkürlerini sunduktan sonra yavaşça gözlerini açabilirsin. Namaste. Bu pratikte benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu pratik gibi diğer pratiklerde de görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki pratiğimizde görüşmek üzere.